Yani bileğimin hakkıyla.
Yalnız bir şey diyeceğim. Bu nasıl bir yumruk?
Yani bileğimin hakkıyla. Ne olacak demedim. Yani bileğimin hakkıyla.
<laughs> Yumruğa bak aman.
Düşmana güvenmeyelim.
Sarhoş yumruğu aynen. <laughs> Sarhoş. Sen de at. Oğlum manyak mısın ha sen? Ben şimdi atarım olay olur amına koyayım.
Ellerine kelepçe vurulan polisler bile ona hayran.
Ama başta bak yumruk atarken kendini şey yapacaksın ki bak bu tarafa aldın.
Ya siktir git amına koyayım.
Şimdi buraya açık bırakmadın. Böyle koydum bak. Bak şurayı görüyor musun? Bak kapattım. Niye? Buradan almayayım diye. Hadi ben atarken boşta bıraktığımda buraya koyarsa anladın mı? Çat bu tarafa döndüm. Anladın mı? Bak el açık da olur ha. Monkey bak baba. Ya benim yumruk bak silah sayılıyor. Aynı bak. Anladın mı? Hani yani şu değil olay. Bak şu değil. Buradan. Anladın mı? Hani verirsin bir de nefesle verirsin orada. Tüm güç. Konsantre tümü burada. Olayın tümü burada bak. Bir ay boksa gitmişimdir.
Ama Kemal.
<laughs> Yok yok benim babam siyah kuşak ya oradan biliyorum. Eski karateci ya aikidocu. <laughs> Babama diyordum bana iki dövüşme öğret diyordum. Dövüyordu amına koyayım. Böyle bir öğretme mi olur ya? Böyle öğreneceksin diyordu. Ya şöyle bak diyor ki şöyle dur diyor. Bana şimdi vurmaya çalış diyor. Tak alıyordu şöyle çat. Yere düşüyordum. Annem dedi Mehmet yapma yapma diyor. Oğlum öyle yapma. <laughs> Anne bir dur ya diyorum bir dövüş öğreneceğim diyorum. Babam beni pası dövüyor ama. Harbi diyorum.
Yani bileğimin hakkıyla.
Kanka ben de deli kavga ederim ha.
Harbi mi diyorsun lan?
Vallahi elimden kaçamaz kanka kimse. İmkanı yok. Bakma sen oğlum şey olduğumuz zaman.
E sen geçen niye piyasada özür diledin çocuklardan amına koyayım?
Ya gerize mal ben insanlık amına koyayım. Ya yerde kavga mı edilecek pezevenk? Hop Jrokez patlattım seni.
Geçen baktım özür diliyor. Gözünden de yaş geliyor şöyle yapmayın diye. Bana bakıyor şöyle kedi gibi.
Mal ya. Şey yapmayın lan chatte inanmayın.
Kardonun içi patlar.
Harman, Kardonun içi patlar. Run run.
Zamanı geldi ne o? Ananı. Sayın izleyici. Yeni kitle geliyorsa da yeni kitle ya. Bu abone ol tuşuna basmak bu kadar mı zor ya? Sizin var ya 0.01 megabaytınızı almıyor bu tuş ya. 58 bu 60 bunu bir dahakine bak. Bunu bir ay içinde bunu 20 falan göreyim bak. Bu 20'lere falan düşsün.
Adam.
Ondan sonra tamam ya. Ya bir tane destek dedim şey bunun ne parası var bunun ne şey bak YouTube paralı olmadan abone olun.